Merhaba Clash Royale severler. Bugün sizlerle birlikte eski efsane desteği oynayacağım arkadaşlar. Log Bait oynayacağız. Aynı zamanda birazcık konuşacağım sizle birlikte. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu aralar biraz sesli, birazcık sessiz. Bazen videosuz, bazen videolu günler geçiyor kanalda. Kanal için birazcık yemek tarifi, <laughs> çorba gibi bir şey oldu arkadaşlar kanal. Sizden yemek tarifi isteyeceğim yeni yemekler için. Çünkü kanal çorbaya döndü. Neyse, espriyi de tam yapamadım. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani sizce bu kanalda neler yapmalıyım? Hani sizden önerileri bekliyorum. Clash Royale artık çok izlenmiyor gibi, en azından benim kanalımda. Hani derseniz eğer abi sal gitsin bu Clash Royale, artık başka bir şeyler oyna. Ki hani sizin demenizle bir şeyleri de oynayamam. Benim oyunu sevmem de lazım, öyle bir durum da var. Ya da ben size oynadığım şeyleri söyleyebilirim. Onunla ilgili eğer beğeniyorsanız onun içeriğini yapabiliriz. Ya da abi oyun işini sal artık, kaç yaşına geldin hala o oyun oynuyorsun da diyebilirsiniz. Bu arada üzerine seslendirme yapmıyorum. Bir yandan oynuyorum. O yüzden arada yanlış hamle yapıyor olabilirim. Sonucan arkadaşlar, bak adam ismi Dr. Braw'muş. Brawl Stars da oynayabiliriz. Ben bu arada Brawl Stars oynuyorum aslında. Ama yani bu kanala pek atmak istemiyorum açıkçası Brawl Stars videolarını. Hatta Brawl Stars videosu atmak istemiyorum daha doğrusu. Daha öncesinde birkaç kere atmışlığım oldu. Brawl Stars videosu çekmek gerçekten zor arkadaşlar. Çünkü maçlar fazla kısa sürüyor Clash Royale'e göre. Ve çok sayıda iyi maçlar da yapamıyorsunuz bazen. Ve tilt olabiliyorsunuz arkadaşlar birazcık. Hatta belki Clash Royale'e göre birazcık daha sinir bozucu olabilir Brawl Stars. Tam emin değilim çünkü yeteri kadar oynamadım Brawl Stars'ı. Daha yanlış hatırlamıyorsam 14.000 kupa falan. Bu arada kulemizi kaybettik. Önemi yok. Önemi yok. Zaten altın basamağa geldik. Yani kupa lig düşmüyoruz şu an. Aşağı doğru düşmüyoruz. Burada birazcık temkinli oynayacağım arkadaşlar. Soldan şövalye bırakacağım. Ama asıl amacım sağ tarafa fake fıçı atmak. Gerçek manasında fake fıçı atmak. Fakat oraya yetişmedi hala. Fazla iksirimiz var elimizde. Onu bir şeyler atması lazım ki benim iksir harcayayım. Çok güzel. Tam da atmam gereken şeyi attı. Şimdi burada hemen bir fake atacağız. Arkasından Zart Goblin'i bırakacağım. Güzel. Dart Goblin güzel iş çıkaracaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. O tarafa ben bir Goblin çetesi daha yolladım. Bu arada adam benim bir önceki videoda kullandığım desteği kullanıyor. Hatta bu desteden önce kullandığım desteği kullanıyor. Şu güçlü olan havan destesi. Ama bu sefer yenemeyeceğiz gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Arkasından bunu yollayalım. Bir tık da arkaya fake atalım. Bu saatten sonra başka bir şey yapamayız. Oraya bir ok atacağım çünkü bombacı var elinde.
Ah be, keşke bina onu görmeseydi. Daha da güzel şeyler olabilirdi arkadaşlar. Evet, maçı maalesef ilk maçımızı kaybettik. Zaten 600 canı kalmış. Önemi yok. Güzel. Çete de tam yerine nokta atış yapmışız bu arada. Evet dostum, bravo. İlk maçı kazandın. Bravo, tebrik ederim seni. Şöyle hemen bir sonraki maça geçelim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bir yazın bakalım yorumlarda. Mesela ne gibi videolar izliyorsunuz? Sadece Clash Royale mi izliyorsunuz? Başka ya da ne gibi oyunlar oynuyorsunuz? Sadece Clash Royale mi oynuyorsunuz? Bilmiyorum, yazın. Hani bilgisayar oyunları da olabilir. Ya ben genelde bu aralar hani yatarak oyun oynamayı sevdiğim için arkadaşlar, belli bir yaşa geldikten sonra bilgisayar başında zor oluyor. Ya da böyle gamepad'de falan oynamanız lazım uzaktan. İşte Xbox, PlayStation bilmem ne vesaire. Konsol oynamanız lazım. Ya da böyle benim gibi mobilde oynamanız lazım. Çünkü bir zaman sonra gerçekten bilgisayar başına oturup da oyun oynamak eskisi kadar eğlenceli olmuyor. Eğlenceli oluyor ama yorucu oluyor arkadaşlar. O yüzden genelde mobil takılıyorum ki ben eskiden beri mobil oyunları çok severim zaten. Çünkü her zaman her yerde oynanabilen oyunlar. O yüzden hoşuma gidiyor. Dediğim gibi ben mesela size birkaç tane oynadığım oyunları söyleyeyim. Oradan size fikir olur yorumlarda belki oynuyorsanız. Brawl Stars oynuyorum ama içeriğini çekmeyi düşünmüyorum. Yani birazcık sinir bozucu bir oyun. Çok da fikir sahibi değilim oyunda. En büyük sıkıntısı da o zaten. Karakterin hepsini bilmiyorum. Neye ne atacaklarını da bilmiyorum. Bu arada oyun sesi bende kısık gibi bir şey. Adamın yolda şeyleri duymuyorum. Neyse arkadaşlar. Sonucen. Ha, oynadığım oyunları söyleyecektim. Ben mesela tank oyunu oynuyorum da bilgisayarda. Onu siz genelde, ben daha önce çok attım. Genelde pek oynayan yok. Bir bırakmadığım o var oyunlardan. Tank oyununu severim. Yani çok ara ara bıraktığım fakat geri döndüğüm oyunlardan bir tanesidir. Çünkü hem çok fazla verdiğim emek var. Hani Clash Royale'de Clash Royale'de olduğu gibi. Ki Clash Royale'de de daha öncesinde daha çok çok kez bıraktım ve geri dönmek zorunda kaldım. Çünkü gerçekten bu oyunda çok fazla emek var ve emeğinden ziyade oyun gerçekten güzel bir oyun Clash Royale. Ne kadar oynaması zor olsa da belli bir zaman sonra bazen sinir krizi geçirtse de gerçekten güzel bir oyun. Çünkü bunun eşi benzeri olan bir oyun yok bu şekilde. Bilgisayarda da yok yani bu tarz bir oyun. O yüzden çok bırakabileceğim bir oyun değil ama aynı zamanda da uğraştırıcı bir oyun yani videosunu çektiğiniz zaman. Zaman ayırmanız gereken bir oyun. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Oradaki damage benim için çok önemli değil ama sağ tarafa damage vurmak benim için önemli. Dart Goblin yaşıyor bu arada. Oraya hemen okları direkt yollayalım ki havai fişekçi gebersin. <laughs> Neyse arkadaşlar, evet. Tam diyecektim ki adamın yarasası mı vardı, neye vardı diyecektim. Adamda hem yarasa hem uçan makine varmış fakat güzel idare ettik. Zehri gereksiz attı bence. Hiç gerek yoktu zehre. Zaten golem ölmüş arkadaşlar. Adam ölü goleme zehir atıyor. Böyle bir şey olamaz.
Yani fikirlerinizi her zaman bekliyorum. Yazın. Bir tartışalım yorumlarda. Kavga edelim arkadaşlar. Dövüş, yumruk. Şaka bir yana normal bir şekilde tartışalım, konuşalım. Fikirlerini söyleyin. Ya da deyin ki abi Clash Royale devam et, sal gitsin. Biraz da ya aslında izlenmelerin Clash Royale'den ziyade şeyde de alakası var arkadaşlar. Kanala video atmıyorum. Yani bayağı bildiğiniz kanala video atmıyorsan izlenmez mantıken. Ondan sonrasında böyle garip garip çorba hale getiriyorum kanalı. Maçı kazandık bu arada. Ben uzatmada olduğumuzun farkında bile değilim. Çünkü gerçekten sesi gelmiyor bana. Oyunun şu an sesi gelmiyor. Size gidiyordur birazcık ama bana sesi gelmiyor arkadaşlar. Bir yandan da şeyi tamamlamaya çalışıyorum. Buradaki Mega Şövalye'nin evrimini tamamlamaya çalışıyorum. Hepsi bir ortaya karışık gidiyor birazcık. Yani oyunu da artık çorba gibi oynuyorum. Eskisi gibi böyle şey yapmıyorum. Eskiden çok fazla challenge falan yapardım video çekerken. Ve challenge yapmak video dışında da hoşuma giderdi. Ben o yüzden videosunu çekmeye başlamıştım bunu. Zaten kendi kendime oynarken sürekli böyle challenge yapardım. Sallıyorum işte ne bileyim bir kuleyi kaybettim, kazanmaya çalışıyorum falan böyle. Hakikaten yapıyordum böyle. Ya da böyle troll deste falan yapıyordum. Klonlu mulonlu böyle. Onların videolarını çekiyordum eskiden. Ama artık böyle sadece gameplay, oynama odaklı gidiyorum. Hiçbir şekilde böyle eğlence tarzı bir şey yapmıyorum. Bunun da etkisi vardır mı bilmiyorum. Sonuçta böyle aham şaham bir oyunculuğum yok. Her zaman biliyorsunuz bu oyunu eğlence için oynadım. Her ne kadar hala insanlar onu algılayamasa da yani. Hala algılayamasa da. Çünkü ben kanalın açıklamasını bile yazmıştım. Artık onu kaldırdım. Yanlış hatırlamıyorsam. İşte bu eğlence amaçlı oynuyorum, taktik vesaire yok diye ama hala insanlar yazıp duruyorlar. Sanki ben bir şeyde bulunmuşum gibi. Ne derler ona? İşte iddiada mı derler, ne derler? Buna bir şey diyorlardı, unuttum arkadaşlar. Neyse işte. Bunu aklıma gelmedi şimdi, takıldım ha. Neyse, takılmaya gerek yok. Ben hani bir sözde bulunmuşum gibi, söz tutmuşum gibi işte yok bu nasıl bir oynanış, yok birinci ligdesin hala, işte ikinci ligde mi maç atıyorsun bilmem ne, hala yorumlar geliyor, enteresan. O daha başka bir durum. Neyse şimdi konu o değil. Dediğim gibi böyle bir kanalda bir farklılık getirebiliriz. Bir Minecraft var aslında aklımda ama Minecraft da böyle beni gerçek hayatta şimdi sıkan bir oyun. O yüzden videosu hepten sıkar beni. Biliyorsunuz video çektiğiniz videonun sizi sevmeniz lazım yani oyunu. Olmaz. Hiçbir şekilde olmaz. Hem bilgi sahibi olmazsınız hem sıkılırsınız yani. Ve Minecraft genelde bende şöyle oluyor arkadaşlar. Oyuna giriyorum. İşte ev yapıyorum. Evin hemen etrafını böyle çit mit yapıyorum böyle. Hayvanları yakalıyorum. İnekti, tavuktu, domuzdu, işte koyundu bilmem ne. Papağanına kadar getiriyorum. Evcil hayvan çok seviyorum Minecraft oynamasını. Abi biz bunu roket ata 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 kuleye vereceğiz vallahi, neyse. Bugün birazcık muhabbet olsun arkadaşlar. Gameplay zaten hiçbir zaman iyi değildi. Bugün de öyle ortaya karışık olsun. Neyse.
Yani Minecraft'ta ben her zaman benim şöyle oluyor arkadaşlar. Oğlum bunu yanlış mı yolladık? Görecek mi onu? Görmeyecek. Oku atacağım oraya arkadaşlar. Riske gerek yok. Burada sol tarafa yollayacağım. Birazcık daha ilerlesin. Sol tarafa yollayıp prensese destek atacağım arkadaşlar. Of of of, çok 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 kötü oldu. Harbiden diyorum kötü oldu. Dev iskelet şöyle çekelim. Oraya hemen bir ok atalım arkadaşlar. Güzel bir ok. Güzel bir ok, tamam, çok iyi. Oraya tuttuk yani. Tutamazsak da hemen şuraya bir dart goblin atar. Dev iskeleti çekerim ama tamam, tuttuk. Hemen buraya bir felaket kulesi. Dediğim gibi adam oraya çete atacağım zannetti herhalde. Dediğim gibi öyle yani arkadaşlar. Tamam. Güzel. Güzel. Tomruğu yetişti mi? Yetişmiş. Tersten bir prenses. İki tane prensesimiz var. O prenses savunmaya gerek yok. Şuraya kadar çekeceğim ortaya doğru. Buna bir goblin çetesi bırakacağım. Deprem kullanmaz. Kullandı ama bize çok etki etmedi. Aslında bayağı bir etki etti arkadaşlar. Bayağı etki etme dedim. Bayağı bir etmiş aslında ama neyse. Şöyle bir sağdan gider gibi yapıp soldan gideceğiz arkadaşlar. Çünkü benim sağ kulemin canı kalmadı. Sağ kulemin canı bildiğiniz kalmadı arkadaşlar. Oraya bir ok atalım. Tomruğun kullandığı gibi çeteye bıraktım. Tekrardan buraya fıçı atacağım. O sanki sola geleceğim gibi düşünebilir. Ben sağa gideceğim. Allah Allah, enteresan adam abi. Bir türlü yediremedik fake'imizi. Şimdi burada ana kule açık zaten. Binici gelecek. Gel binici. Oku. Tamam, hiçbir şey atmaya gerek yok oraya. Bir tek tersten bir prenses daha yeterli olur. Al onu, vurmasın o. O vuracak abi ya. O vuracak, illaki vuracak. Şöyle gel. Oraya deprem kullandı. Hemen ok atalım oraya acilen çünkü çeteye yolladık abi. Tomruğunu kullandı rakip. Tomruğunu kullandı. Orada Dart Goblin varken biraz tutalım orayı. Yine bir ok atalım oraya arkadaşlar. Hem kuleye vurun. Of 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 of, okun güzelliğine bak. Hayır, biniciyi görmedim. Kafayı yedim abi. Neden biliyor musunuz? Bak oyunun sesi kapalı ya bende şu anda. Kapalı olduğu için video geliyor bak sesi. Bu iPhone'da böyle bir gariplik var. Oyunun sesini duymadığım için binicinin geldiğini görmedim. Biliyorsunuz binici normalde Hog Rider diye bağırarak geliyor. Ona alışmış kulağım. Görmedim biniciyi kalabalığın içinde. Tamam, sıkıntı yok. Yerine yerine gidiyoruz arkadaşlar. Önemli olan neydi? Bir tane söz vardı. Yenil ama bir daha yenil, daha iyi yenil gibi bir şey vardı. Şimdi sözü unuttum. Tamamen çorbayım bugün. Olsun. Sizin de çorbada bir tuzunuz olsun arkadaşlar. Bir like atarsanız çok sevinirim. <laughs> Neyse. Bugün böyle sohbet havasında birazcık oldu.
Bunu da 100 kere söyledim herhalde arkadaşlar. Ok atmaya gerek var mı? Atalım hadi. Goblin vuruyor çünkü. O yüzden bekletemedim. Ha, Minecraft diyordum. Ben Minecraft'ta genelde arkadaş ev yapıyorum. Evcil hayvanları topluyorum. İki tane iki odun topla, taş topla, madene git gel. Ben hiçbir zaman şeye gitmedim. Nether'a diyorum pardon. Nether'a gittim de Endport, End'e falan gitmedim. Yani yolum düşmedi açıkçası. Uğraşmak da istemedim. Hani End'e falan gitsen, End Dragon'u kesmeye çalışsan falan belki Minecraft daha da uzun oynanabilir. Fakat benim öyle bir çabam hiç olmadı. O yüzden Minecraft'ta uzun süreler oynayamıyorum hiçbir şekilde. O yüzden Minecraft'tan da emin değilim. Yani atarım 1-2 video, 5-6 bölüm atarım. Eskiden atmıştım keza. Ondan sonra oyundan sıkılırım yani. Video izlense de sıkılırım. Bir anlamı kalmaz sıkıldıktan sonra da. Ya da böyle Clash Royale devam ederim. Fakat Clash Royale'de dediğim gibi bazen yani sıkıyor oyun. Clash Royale de sıkıyor bazen. Çünkü 2016'dan beri çıktığından beri oynuyorum abi. 9 sene olmuş yani düşünsenize. 9 sene olacak daha doğrusu. 8 sene olmuş. Yani bu arada yenilmeye doyamadık bugün ya. Yenile yeni bir hal yok. Demek ki full sohbet havasındayken oynamak hiçbir manası yok arkadaşlar. Çünkü tamamen beyin oyunu biliyorsunuz Clash Royale. Tamamen beyin oyunu. Hani artık şeyini geçtim. Seviye kısmını geçtim. Çünkü aynı seviyelerdeyiz rakiple. Seviyenin herhangi bir şey yok şu anda. Sağ atacağım bunu ya. Oraya mega atacak zaten kafasını onun. Belli ya, çok belli. Bariz belli. Aa. Sol tarafı da aldık. Sağ tarafı da güzel vurduk. Ben daha ne diyeyim ki? Mükemmel oldu arkadaşlar. Yarasalara hemen bir prenses yollayalım. Ortadan adam ne vardı elinde unuttum. Şöyle yapalım. Belki büyü atmak zorunda kalır. Çarpması vardı bir tek elinde. Ha tamam. Köstebeğini tekrar çevirir. Çok önemli değil. Köstebeği savunacak değilim arkadaşlar bu yaştan sonra. Bırakalım köstebek onun olsun. Dart Goblin oradaki şeyi alır mıyız? Silahşörü. Alır mıyız? Alır mıyız? Ah be. Alıyorduk. Az kaldıydı ama alamadık. Desteğe çevirmem lazım. Dur. Oh çok güzel. Çok güzel. Onu bir bekle. Tamam. Easy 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 easy. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir fake atmanın sırası geldi sanki ama arkadaşlar her zaman da fake atamayız biliyorsunuz ki. Dur. Abicim. Abicim. Şu an fake atamayız. Birazdan atacağım, merak etmeyin. Birazdan fake'in fake'ini atacağım arkadaşlar.
Adam resmen dur. Zıplama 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 kule. Aa, iyi değmedi. Kuleye değmiyor. Kuleye değiyor. Kuleye değiyor arkadaşlar. Şimdi fake atmanın zamanı geldi açıkçası. Fake'in fake'ini atıyoruz. Fake attık, çok güzel yiyor. Afiyet olsun diyoruz rakibimize. Rakibin de bu çorbada bir kaşık yemeği oldu arkadaşlar. 3 taca gidebiliriz şu anda. O tarafı saldım. Hiç bakmıyorum. Benim kuleme bakmıyorum. Almanız lazım orayı, almanız lazım. Yes be. Çok iyi son anda. Biraz bağırdım, kusura bakmayın. Ama birazcık heyecanlandım. Sonunda odaklandık ve maçı kazandık. Full sohbette de olmuyormuş yani. Anca maçı yapacağız. Üzerine konuşacağız arkadaşlar. Üzerine konuşursak anca sohbet havasında olur. Bak öyle bir şey de deneyebiliriz bu arada. Bir ara benim aklımda vardı. Hani maçlar öncesinde atayım. Şuradan birazcık çayımdan yudum alayım. Biraz dedim ki hani maçları öncesinden atayım. Üzerine yorumlayayım diye maçları dedim. Hatta sizden de birkaç tane böyle heyecanlı maçları alıp yorumlayayım falan diye bir fikrim vardı bir ara. Ama dur, ana kule açardık orada da işte hızlı davranamadım. Ama bilmiyorum yani. O daha da uğraştırıcı gibi. Yapanlar var mı? Yapanlar var mı? Vardır tahminim. Ama sanki daha çok zaman lazım gibi bir şey. Çünkü ben normalde video çekmeye de zaman ayıramıyorum çok fazla. Zaten o yüzden mesela kameralı videolar da gelmiyor. Çok soran var hala bana, abi niye kameralı video atmıyorsun diye. Birincisi zamanda zaten çok fazla attım. Yani bir aşağı yukarı 400-500 tane kameralı videom var kanalda. Zamanda da yani şimdi beğenilmedi desem yalan olur. Beğenildi videolar, izlendi, güzeldi. Ama şöyle söyleyeyim, beni aşırı yoruyordu arkadaşlar. Neredeyse günün yarısını, bazen günün tamamını. Bazen günün tamamını verip video çıkmıyordu falan. Yani o tarz şeyler vardı. Çünkü kameralı video hakikaten uğraştırıcı bir şey insana. Yani sadece eğer hiçbir işiniz gücünüz olmayacak, sadece tek yapacağınız hayatınızda video Clash Royale videosu çekmek olacak. O zaman her gün kameralı video atarsınız. Ama ayrıyetten hani bir yerde de karnınızı doyurmanız lazımsa benim gibi. <laughs> Yani sonuçta buradaki şeyle en fazla ne derler ona? Ne bileyim. Yemek yenir mi acaba bir yerde? Yenmeyebilir yani arkadaşlar. Belki fast food dükkanında falan bir aylık şeyinizi, bir aylık diyorum yani bir ay sonunda bir tane bir fast food bir şey yiyebilirsiniz buradaki şeyle, kazançla. O yüzden hani bir yandan da ekmeği kovaladığınız için kameralı video atmıyorum artık. Hatta bazen artık sesli bir video da atmıyorum. Bazen sessiz video bile, hiçbir video bile atmıyorum kanala. Çünkü dediğim gibi burası benim artık tamamen hobi alanım oldu. Ama bir yerde de hani uğraştıktan sonra bir şeye bir karşılığını bekliyorsunuz yani. Çünkü bildiğiniz zamanınızı veriyorsunuz yani bazı şeylere. Bunu hiçbir şekilde zamanınızı vermeyip oynayabilirdim sadece keyfine. Ama zamanı verince bir şey bekliyorsunuz. Bu arada da maçı saldı.
Dediğim gibi benim fikirlerim bu yönde arkadaşlar. Sizler de yazarsanız yorumlara sevinirim. Bu video böyle birazcık son iki maçı kazandık. Birazcık ilk 3 maçı kaybettik gibi bir şey oldu. 3 maç mıydı kaybettiklerimiz? Galiba öyleydi. Neyse, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Arada böyle sohbet ederiz. 10.000 tane elit çok güzel bak bu. 10.000 tane elit joker kart geldi. Ben bir tane daha kartı maxlayacağım da hangi kartı maxlayacağım bilmiyorum. Bunların bitmesine ne kadar varmış? 20 saat varmış. Tamam, ben bunları oynarım yine arkadaşlar. 14.000 altınımızı aldık. Hepsini alıyorum bu arada. Sizler de kaçırmayın. Hepsini teker teker alın. Neyse, yorumlarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla.